Baba baba ne ee? Ya var baba ne şey yapacak? E baba oğlum bak her bundan bahsediyor. <laughs> <Çeviri gülüyor> <kal. gülüyor> Öyle kal çevir çevir. Öyle kal. Sakın dönme Baboli. Kanal çeviri silinir babali. Şöyle şey Nerede göremiyorum? Ha. <laughs> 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 İş yokuz şu an. <gülüyor> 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 Bu arada seslerimiz gitmiyor olabilir ters Şu ana kadar arka bahçemizde yaptığımız düşen insanlar vardı bence. Hiçbir şey gözükmüyor. Göstereyim <gülüyor> bak, ben mi ben etrafı ya? <gülüyor> <gülüyor> ne? Gel gösterelim etrafı inansınlar. Çok şuraları bir göster bakalım arka. Ne ne? ne? İnternet koptu. Yapma.